O kadarını anladım. Anladım da ben çok övdükleri adam misafirperverliğini de gördüm.
Biz evimize izinsiz girene hoş geldin demiyoruz.
Ben izinsiz girmedim, turla geldim. Ayrıca sadece ben de yoktum, bir kafile insan vardı.
Hepsini kovdum onların. Bakın burası özel bir mülk. Sahibinden izinsiz giremezsiniz buraya. Ayça Poyraz'a aşık olur muydu?
Haziran oldu artık o Haziran'ın.
Sence nasıl bir tip Poyraz peki erkek olarak?
Yorum yapmayayım.
İyi bence, günümüzde bulunmayan erkeklerden değil mi?
Evet evet.
Dürüst falan.
Aynen.
Hanımefendiyle bu kadar anlaşacağım hiç aklıma gelmezdi. Çok itici bir insan çünkü normalde. Ama sete gelince böyle bir tatlı olduğu oluyor. Gördüğünüz gibi.
Sen beni gömdün mü şu an?
<laughs> Yok, övüyorum şu an, tatlı dedim. <laughs> Birbirinizin telefonda ne olarak kayıtlısınız? Ayça bende açma olarak kayıtlı. <laughs> Yani açma, börek onlardan.
Ben de direkt engelli zaten. O yüzden sıkıntı yok.
Çocuk vuruldu mu herhalde?
Vuracak mı şimdi, ne yapacak?
Vuruldu herhalde ki bir şeyler çıkarttı.
Dizi çekimi bitti galiba.
Kanka <laughs> vuruldu. Vuruldu mu?
Yok be, vurulur mu? Baksana onu sonra.